Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft serimizin e, devam ediyorum Minecraft serimize. Üçüncü bölümle karşınızdayım. E, bu bölüm neler yapacağız? Bu bölüm e, daha fazla ağaç kasıp, e, ağaç kesip bir tane ev yapmayı düşünüyorum. Yani bu evi bu evden taşınacağız artık. E, benim en son nelerim varmış burada? üç tane elmasım varmış. on iki lapis, otuz bir de redstone. Ee, tamam, burada bayağı bir şey varmış. Demirim de varmış on iki tane. Şunları, hatta şunu bir dönüştüreyim. Sen git. Tamam, onu ben bir kemik tozuna bir dönüştüreyim. Tamam. Şimdi ilk öncelikle ağaç kesmeye falan başlamadan önce bir gidelim şuradaki ekinlerimize bakalım, büyümüşler mi? Büyüdülerse onları biraz keseriz. Yani alırız. Ee, hemen bir gidelim. Şurada coinler falan var da benim artık ekmek yapabilecek yerlerim var. Ee, ve tam olarak büyümemişler. Şu, şu hepsinden daha hızlı büyüyor ya. Birazdan bu büyür. Ama onun büyümesini beklemeyeceğiz tabii ki de. Ee, hemen bir gidelim şu tarafa doğru. Ee, şimdi ee, ben ağaç keseceğim şu taraflardan. Size o oraları kesebilirim yavaş yavaş. Yani yavaş yavaş derken keserim ben size ağaç kestiğim yerleri. Ee, o zaman ev yapmak için ben biraz ağaç toplamaya gideyim. Ağaç topladıktan sonra görüşürüz. Ee, merhaba arkadaşlar. Ee, bir sürü odun kestim görmüş olduğunuz gibi ve geri döndüm ayrıca. Ee, şöyle size göstereyim. Bir sürü odun kestim. Bunlarla ev yapılmazsa yani kesinlikle ev yapılacağını düşünüyorum. Ee, ne yaşadık? Şurada bir sürü fidan diktim buraya. Şurada bir sürü creeper patladı. üç beş tane. Ee, o yüzden burası pek bir şey oldu. Hatta şuradan da bir tane creeper geliyordu. Buralara falan hep tırmandı. Ama şuradan ilerisine gidemedi. Çünkü burada iki tane var. Ee, şey. Hani iki tane blok var, oradan tırmanamadı. Şimdi ben de şuradan hemen çıkayım böyle. Ee, şimdi evimizi yapacağız. Evimizi nereye yapacağız? Şöyle birazcık gidelim bu taraflara doğru. Şuradan.
Ee, çıkayım böyle bir yerlere. Ee, yani birazcık yukarıya çıkmak istiyorum. Etrafı görebileyim diye. Nereye, nasıl yapabilirim? Yani aslında nereye yapabiliriz? Şöyle biraz düşününce. Ee, yani şuradaki çukurlardan çok uzakta olmaması gerekiyor. Çünkü burada bir sürü elmastır, demirdir vesaire bir sürü şey var. Ee, yani onlardan çok uzağa yapmayı düşünmüyorum evi. Ee, o yüzden biraz daha yakında olur. Yani öyle düşünüyorum. İşte hemen gidelim. Evi nereye yapabiliriz? Şuraya yapabilirim. Burası güzel duruyor. Şuralara da yapabilirim. Yani bu taraflara. Hem orada buralarda falan sular da var. Ee, tarlayı bu taraflara alabilirim. Ee, yani nereye yapabiliriz? Ee, yani şuraya yapalım o zaman. Şurada boğulmuş da var. Onu hiç takmayalım şimdi. Yani o zaman hemen şöyle şuradan evi yapmaya başlayayım. Ee, şimdi ben videoyu hızlandıracağım. Ee, videoyu hızlandırırken yani hızlandırma bitince, pardon hep böyle oluyor. Ee, hızlandırma son bulunca görüşürüz.
All I need is ten more minutes, ten more minutes with you. Let me give it all one last shot, will I ever get through to you? Oh, am I wasting my time? Should I leave for the night? It's unclear at the moment. Can you give me a sign? I'm here trying and trying. I need ten more minutes with you. So let me know if you gave up hope. Do I leave you alone or I leave you alone? So let me know if you gave up hope by now. So let me know if you gave up hope. Do I leave you alone or I leave you alone? So let me know if you gave up hope. I need ten more minutes, ten more minutes with you. Ten more minutes, ten more minutes with you. Oh. I need ten more minutes, ten more minutes with you. Yeah, I just wanna go back home. Can't do this anymore. I can't get through to you, so what the fuck am I fighting for? Were all those rumors true? Or were you trying to get a rise out of me? A rise out of me? Oh, I don't wanna make it all about me again.
But I don't even know half the things you said. Oh, oh, oh. So let me know if you gave up hope. Do I leave you alone or I leave you alone? So let me know if you gave up hope by now. So let me know if you gave up hope. Do I leave you alone or I leave you alone? So let me know if you gave up hope. I need ten more minutes, ten more minutes with you. Ten more minutes, oh, ten more minutes with you. Ten more minutes, ten more minutes with you. Oh. I need ten more minutes, ten more minutes with you.
Ee, geri geldim arkadaşlar. Ee, şimdi evimi yaptım. Şöyle bir ev oldu. Daha sonra buralara cam eklemeyecek miyim? Tabii ki de ekleyeceğim. Ee, dış görünüşü biraz kaba duruyor, evet. Ee, böyle, içerisi böyle. Şuraları böyle yaptım. Yani şey kırık duruyordu, altı yoktu. Bir de ne yaptım? Bir tane de üst kat yaptım ama üst katı tamamını bitiremedim. Hatta ya şimdi gösteririm. İlk önce bir evime gideyim, eski evime. Oradan bir uyuyayım. Ee, eşyalarımı falan alayım oradaki. Size sonra göstereceğim. Yani merdiven yapacağım çünkü, o yüzden size gösteririm. Daha sonra hemen bir girelim. Kapatalım ışığı. Bir uyuyalım ilk önce. Evet, şöyle. Uyandık. Şimdi ilk öncelikle şuradaki meşaleleri bir kıralım.
Hemen kır, e, kırdık. Sonra ne yapabiliriz? Ee, şurada hiç şey kalmış mı? Ee, benim sopam var. Ee, bir tane e, tam. Şunları bir alalım. Ee, bir sürü şey çıktı içinden. O an tane de demir bunun içindeymiş. Tamam. Ee, şimdi ne yapacağız? Ee, şuradaki şeyleri kıralım. Odunları. Ama tabii elimle kırmayacağım. Şimdi şununla birlikte e, şuradan bir tane balta yapacağım. Tamam. Yaptım. Şimdi bununla daha hızlı kırarız. Bir bu evi kıracağım çünkü zaten e, oradaki eve malzeme yetmemişti. Buradaki evden malzeme alarak oradaki evi tamamlayabiliriz. Ee, şöyle hızlı bir şekilde kıralım. Yeni ev biraz değişik oldu biliyorum. İkinci katı zaten tamamen bitirememiştim. Onu da birazdan göstereceğim size. Şunları bir kıralım. Bu camları şu anlık hiç ihtiyacımız yok. Ee, hemen. Ee, şimdi baltayla kırmaya devam edelim bunları. Ee, bu arada beğenip like atıp e, yani beğenip e, abone olmayı ve yorumlarda yorum yazmayı unutmayın. Yani ne tür yorumlar? Mesela e, daha fazla e, Minecraft videoları gelebilir. Daha fazla kardeşinle video çekebilirsin olabilir. E, yani bana böyle fikirleri söyleyin. Nasıl bir şey istediğinizi videolarla ilgili. Ben de onlara göre hareket edeyim. Mesela daha fazla Roblox videosu isteyebilirsiniz. Çekerim. Yani ne bileyim mesela Minecraft'ta sadece survival değil, bu arada başka şeyler de yapacağız, haberiniz olsun. Ee, onu da söylemiş olayım. Sadece survival yapmayacağız bu Minecraft'ta. Ee, yani böyle o tür yorumları yazarsınız siz. Ben de bakarım. Ee, şimdi şuradaki duvarı, duvarları bitirdim. Şu crafting table'ı da bir alayım. Aldım. Yatağı da alayım. Hop, onu da aldım. Şimdi buradaki her şeyi üstüme alabilir miyim? Bir deneyelim. Hemen. Evet, bir sürü şey çıktı. Ve şurada örümcek geliyor. Hemen kestim onu da. Şunları bir almaya çalışalım ama alamadım hepsini. Şimdi burada gereksiz olan neler var? Ee, şu ip mesela, ipi atalım. Örümcek gözünü de atalım. Şu ikisini alalım. Daha sonrasında şunu ekeyim, buna ihtiyacım yok. Ektim. Sonra şimdi bir de şunu kıralım. Onun içinden de hiçbir şey çıkmadı. Ben bayağı bir şey çıkar diye düşündüm de hepsini almışım zaten. Ee, şimdi bir yemek yiyeyim, acıkmışım. Ee, şöyle açlığım da olsun.
Ee, şuradaki kapıyı da kırayım. Orada kapı yok. Kıramadım. Kırdım. Aldım, tamam. Ee, burada başka neye ihtiyacım? Heh, burada bir tane daha boşluk varmış. Tamam. Ben orayı doldururum. Şimdi şu e, taşları da bir kıralım. Taşlarla daha sonra balta vesaire yaparız. Onlara da ihtiyacımız oluyor. Böyle daha hızlı kırarım. O zaman taş yaparsam bir tane daha örümcek. Niye bütün bütün örümcekler burada da kılıcım kırıldı. Ee, ben baltayla kesiyordum en son. Evet, yeni kılıç yapmam gerekecek. Neyse, o basit, yaparım. Taş, e, demirden yaparım. Elmas kullanmayacağım. Elması e, kazma yapacağım elmasla. Sonra o kaz, e, elmasla yaptığım kazmayla şey yapacağım. E, adı nedir? Şey, ha, obsidyen. Obsidyen, obsidyenleri alacağım. Sonra obsidyenlerle de Nether'a gideceğim. Nether'da Fortress bulmaya çalışacağım. Fortress da Nether Kalesi. Bilmiyorsanız diye söyleyeyim dedim. Orada bulduktan sonra işte Blaze, Blaze'leri alacağım. Ee, Blaze'leri keseriz. Onlardan Blaze çubuğu alırsa alırsak güzel olur. Bir tane daha aldım. Tamamdır. Şimdi evime doğru gideyim. Şuradaydı sanırım evim. Hatta evet, orada odunlar falan var, tahtalar. Ee, şimdi burada aldığım şeyleri yerleştireyim. De burası da mı böyle olmuş? Toprak koyalım biz buraya. Hemen düzeltebildiğimiz kadar düzeltelim. Toprak bitti. Ee, şurada granit varmış. Granite de hiç ihtiyacım yok. Onu da kapatabilirim. Tamam. Şimdi evime doğru bir girelim. Ee, kapı nerede? Şurada. Kapıları bir şuraya koyayım. Tamamdır. Şimdi şu evin içlerine doğru bir yerleşelim. Evi iki katlı yapmaya çalıştım. Belki söylemişimdir ama tam yapamadım. Ee, yani çünkü dediğim gibi malzeme yetersiz kaldı. Böyle ilk öncelikle evin şöyle ufak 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 yerleşelim eve. Şu sandıkları koyalım. Ee, heh, tamam oldu. Şimdi buğday atalım. Şeker kamışı, neye ihtiyacım yok. Redstone, elmas, lapis, kum. Hatta kumu alalım. Gri yün, beyaz yün, altın, diorit, andezit, deri, ok, kemik tozu, ee, granit. Buna ihtiyacım yok. Başka şu anda küreye ve çapaya da ihtiyacım yok. Başka şunlar şey yapacağım. Ee, adı nedir? Ha, kılıç yapacağım, evet. Şu demirler ee, gitsinler. Tamam. Tamam. Şimdilik bütün ihtiyacım olmayanları attım gibi görünüyor. Ee, şunun içini bir dolduralım. Kum burada erisin. Pişsin. Cam olsun. Çünkü cama ihtiyacımız var. Ee, şey, şimdi bir tane merdiven yapayım.
üç tane yeter herhalde. Ee, şey, ha, şu taraftaydı. Hep karıştırıyorum. Şurada mıydı? Evet. Nasıl yapayım? Şöyle bir koyayım. Tamam, oldu. Çıkabiliyoruz. Şöyle size de göstereyim. İki oda biçiminde yaptım ama burayı tam bitiremedim. Ee, şurası da var aslında. Buraya da giremedim yani. Malzemem bitti. Burayı da aslında balkon olarak kullanabiliriz. Güzel bir şekilde durur. Şuraya birkaç meşe çiti falan. Hatta şunları kırarım. Direkt ben buraya meşe çiti koyarım. Çit, e, şuraya kapıyı koyayım. Şuralara da koyayım. Tamam. Şimdi bir e, çit yapayım. Tabii yapabiliyorsam. Hatta çit yapmayayım ben. Şuradan küreğimi alayım. Tamamdır. Şimdi yukarıya çıkıp orada çatıyı düzeltelim ilk önce. Çünkü buradaki çatı kötü görünüyor. İlk öncelikle şuradaki şeyleri bir kıralım, toprakları. Bunların yerine meşe tahtası koyalım. Hemen. Ee, yeteceğini düşünüyorum meşe kütüğün, e, meşe tahtamızın. Yetmezse de yani keseriz sanırım ama bu bölümde kesmem. Bir sonraki bölümde falan keserim. Hemen alayım şunları. Aldım. otuz tane koymuşum buraya. Şu tahtaları alalım. İlk önce şuraları bir tahtayla koymaya çalışalım. Eğer tahtam artarsa şuradaki huş ağacı tahtasını da değiştiririm. Ee, yanlış yere koydum iki tane. Kırayım şunları hemen. Kırdım. Şimdi geri koyayım. Tamam. Tamam, arttı bir sürü. on altı tane. Şuradaki tahtaları kırayım. Bunlarla e, çit yaparım yetmezse diğer meşe ağacı tahtam. E, tamam, kestim. Şöyle koyayım. Tamamdır. Şimdi bir aşağıya inelim. Şöyle bir. Tamamdır. Böyle geniş bir ev yaptım. Çok da kötü olmadı diye düşünüyorum ama tabii siz bilirsiniz yani. Yorumlarda yazarsınız kötü olmuş olmamış gibi. Yazarsınız sevinirim. Şimdi altı tane yapayım meşe çiti. Yukarıya doğru bir çıkalım. Şimdi şunları bir koyalım. Eğer yetmezse daha fazla koyarım. Ama şunları kırmam gerek. Bu arada baltam da kırılacak gibi duruyor. Her an kırılabilir. Ve kırıldı. Hemen yeni balta yapayım. Çıkarken görmedim baltanın bu kadar canlı olduğunu.
Şimdi yani bu arada pişmişler sanırım camlar. Evet. Bunları da kullanırım. Şimdi balta burada. Hatta taş balta yapayım. Evet. Şu küreği koyabilirim artık buraya. İhtiyacım kalmadı. Ee, buna da ihtiyacım yok. Buna da tamam. Şimdilik bunlar. Hemen yukarıya doğru çıkayım. İlk önce şuradaki çit olayını halledeceğim. Sonrasında camları koyarım. Ki camların pek de yeteceğini düşünmüyorum. Ama yine de koyarım. Hemen kırayım şuradaki tahtaları. Ee, böyle. Ama yetmez zaten. Evet, yetmedi. Birkaç tane daha yapmam gerekiyor. İneyim böyle. Şurada yapayım. Ama bunun için buna ihtiyacım var ki tamam. Yapabiliyorum herhalde. Evet, yapabiliyorum. Şöyle altı tane daha yapayım. Zaten maksimum altı tane yapabiliyormuşum şu an. Ee, şöyle bir gidelim balkona. Yine gece oluyor. Abi yine mi? İki tane daha lazım. Daha fazla yapmam gerekiyor. Gidelim böyle. Ee, ha şey. Sopa. Evet. Şöyle bir yapalım. üç tane. Zaten iki tane ihtiyacımız vardı. Yanlışlıkla bastım. Ee, tamam. Tamam. Şuraları aydınlatmama gerek yok zaten. Aydınlık. Hemen gidelim. Tamam. Böylece balkon tamamlandı. Şuralara da iki üç tane meşale koyayım. Tamamdır. Kapatayım kapıyı. Her şey hazır arkadaşlar. Evimi yaptım. Ee, hani evin içini daha sonralarında dolduracağım tabii ki de. Ee, yani buralar böyle bomboş kalmayacaklar. Doldururum diye düşünüyorum. Ee, tamam. Şimdi şuradaki ağaçları da bir kırayım. Bunların yerine cam koyarım. Koyalım. Ee, şöyle tek bir sıra olmasın hatta şuralara da koyayım çünkü cam bitecek gibi duruyor. Hepsini yetmez zaten. Şöyle bölüm bölüm keselim. Koyalım buralara. Gün ışığın girsin eve. Sadece meşaleyle aydınlatılmasın. Şu iki yeri de kırayım. E, şuradaki de iki yeri kırayım. Sonrasında yeter zaten. Ee, şuralara camları koyayım. Ama yetmeyecek büyük ihtimalle.
Taşıyayım böyle. Yetmezse ne yaparım? Bir sonraki bölüm daha fazla koyarım. Bir de o ilk bölümdeki kurt mu? Yani ilk bölümü tam hatırlamıyorum da. Ama yetti, tam yetti. E, bu arada şey diyeceğim arkadaşlar. E, ben ikinci bölümde şey demiştim geçen bölümde. E, bu lavın içine yanan eşyalarımı bulabilirsem bulurum diye de ben videodan sonra o, e, o videoyu tekrar bir izledim. E, ama o eşyaları kurtal-, e, kurtarılamaz bir haldeler. Yani hepsi yanmış. Videoda gördüm. E, o yüzden onları geri alamayacağım, bilmenizi istedim. Şimdi bir yatayım hemen. Sabah olsun. Oradaki tarladaki şeyleri de bir bakayım büyümüşler mi diye. Ama evin yerini hatırlayabileceğim mi? Orası da ayrı bir konu da hatırlarım büyük ihtimalle. Zaten arkaya doğru gidin, gidince görmüştüm. Ee, burada lamalar var. Tüccar vardır o zaman burada. Yani köylü vardır. Ee, şöyle uzaklaşalım. Ee, eski evine oraya doğru bir gidelim. Creeper var şurada bir tane. Aa, ben kılıç yapmadım. Baltayla saldıracağız o zaman. Birileri çıkarsa. Evet, buldum. Ee, şöyle, oha o ne? <laughs> Hepsinden iki tane. Şu bana saldırmıyor. Niye o zaman saldırmayayım? Ee, ilerleyelim böyle. Şurada minik bir tane yavru tavuk var. Onu kesmeyeceğim. Zaten burada bir sürü şeyim var. Zaten burada e, buğday falan. Tamam. Bunları ekeyim buralara. Yani tarla şimdilik burada ama daha fazla artınca e, öbür yeni eve doğru götüreceğim. E, tamamdır. Şöyle ilerleyeyim eve doğru. E, başka ne yapabiliriz? Yani yapacak pek de bir şey kalmadı aslında. Eve doğru bir gideyim, düşünürüm. Ee, şurada bir tane taş kalmış. Aa, burası, aa, bakın, e, buraya ev koymuştuk, doğru. Burası eski ev. Şuraya birkaç tane ağaç dizmiştim. Büyümüş bu ağaçların bazıları, iç içe geçmişler. Ama şunlar büyümeyecekler sanırım burada. O yüzden başka yere koyayım. Alanları yok sanırım. Alayım. O ağaçlar aslında evimizin yanında bir sürü ağaç var ya. Oraya mı koysam diye bir düşündüm de yok, sonra vazgeçtim. Şu ikisi de burada büyümeyecek gibi, alayım bunları. Bu ağaç büyür. Biraz daha zamana ihtiyacı var sanırım bunun. Ee, şöyle gidelim. Bunları da alayım. Bunlar da yeri yok büyük ihtimalle. Ee, sen ne istiyorsun? Evet, bunların hiçbirine ihtiyacım yok şu anda. Tamamdır. Şuraya ekeyim bunların bir tanesini. Bir tane burada bir tane ağaç kırmışım. Bir tanesini buraya ekeyim. Buraya. Ee, şu taraflara ekeyim. Burası yalın kalmış biraz. İki tane ektim oraya.
Ee, başka nereye koyabilirim? Buraya güzel durur. Büyürse şu balkondan falan bakarız. Güzel bir hava katar eve. Ee, şuralara koyayım. Yani başka nereye koyalım? Uzaklaşalım biraz. Şuralara koyalım. Bir de son olarak buraya koyalım. Ha, yok, bir tane daha varmış. Onu da buraya koyalım. Tamamdır ya. Bu kadar yeter. Ee, bu evin şuralarına da cam koyacağım iler, iler, e, ilerleyen bölümlerde. Böyle biraz değişik görünüyor ev. Ama camlı olunca normal görünür büyük ihtimalle. Ee, tamam o zaman arkadaşlar. Ee, şimdilik bu kadar. Ee, daha fazla bu tür videoların gelmesini istiyorsanız e, beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da belirtirseniz daha fazla gelsin, daha fazla Roblox gelsin veya daha fazla kardeşimle video çek şeklinde yorumlar. Onları gelirse sevinirim. Ee, şimdilik hepinize bay bay.